Endeks grafiği için belirlediğimiz şablon durumunda 9500 hedefine devam eden süreç içerisinde başlatmış olduğu düzeltme durumunu 9000 bölgesine kadar yapma ihtimali oluşabilir ve bu bölgedeki düzeltme durumunu gerçekleştirdikten sonra da tekrar yukarıya tepkisel hareketleri başlatabilir bölümünü geçen hafta için belirtmiştik ve bu haftada bu durumu tamamıyla gerçekleştirmiş oldu. 9000 bölgesine kadar bir düzeltme durumu oluştu. Bu durumdan sonra pazartesi ve salı günkü işlemlerde tekrar 9000 altına düşüşler olmadığı sürece bu tepkisel hareketi yukarıya devam ettirerek bu ara bölümde güç kazanma durumunu sürdürdükten sonra 9500 hedefine tekrar bir tepkisel hareket başlatma ihtimalini gerçekleştirebilir. Pazartesi ve salı günkü işlemlerde 9000 bölümünün altına geçişler yarı yarıya stop noktamız olan 8975 bölgesine kadar gerçekleşebilecek bir düzeltme durumunu başlatmış olur ve o bölümden sonra da geri çekilme güç kazanma durumunun kesin stop bölgemiz olan 8750 bölgesine kadar olan bir sürece girme ihtimalini de gerçekleştirecek bir duruma dönüşebilir. O yüzden bu haftaki pazartesi ve salı günkü işlemlerin önemi artmış oldu ve pazartesi salı günkü işlemlerdeki durumlarda hacimsel bir şekilde ya tepkisel yukarı hareketin başlangıcı veya geri çekilme güç kazanmanın başlayacağı bir haftanın durumu oluşabilir. O yüzden işlemlerimizdeki durumlarda 8975 bölgesi altına geçişler oluşursa yarı yarıya stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü bu geri çekilme güç kazanma durumunun kesin stop bölgemiz olan 8750 bölgesine kadar olma ihtimalini gerçekleştirme ihtimali oluşabilir.
Dolar grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz 31.70 hedefine doğru kapanışların devam ettiğini görüyoruz. Ve ara direnç bölümünün üzerinde kaldığı sürece, 30.85 üzerinde kaldığı sürece 31.70'i gerçekleştirme ihtimalini devam ettirip daha sonra şablon bölgesinin üst noktası olan 32.75 bölgesine kadar devam eden bir süreç oluşturacak. Geri çekilme güç kazanma durumlarında ara destek 30.85 olarak devam ediyor ve 30 dolar yarı yarıya stop bölgemizden önceki en önemli destek noktası olarak takip ediyoruz. Bir önceki hedef noktamız. O bölümlerin altına geçişlerden sonra 29 dolar yarı yarıya stop ve 28 dolar da kesin stop olarak takip edebiliriz. 31.70 üzerindeki kapanışlardan sonra daha yukarıya güncellemeler gerçekleşebilir. Ons grafiği şablonumuzda belirlediğimiz bir önceki hedef noktası olan 2100'e Cuma günkü hacimsel yükselişte tepkisel hareketi başlatmış oldu ve bu durumda da yukarıya yükselişleri devam etme ihtimalini artırıcı en önemli direnç bölgesi olan 2070 üzerindeki kapanışı gerçekleştirmiş oldu. Ve yukarıya devam ederek bu bölge üzerinde kapanışları sağladığı sürece 2100 üzerindeki kapanışı gerçekleştirip yapmış olduğu zirve bölgesi olan 2145 bölgesini test etme ihtimalini oluşturacak. O bölgeye yakın kapanışlardan sonra da 2200 hedefine doğru yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini arttıracağı tepkisel hareketi başlatmış oldu. Tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarında 2040 bölgesi altına geçişler oluşmadığı sürece 2100 üzerinde yapacağı kapanışları gerçekleştirip 2200 hedefine doğru yükselişleri sürdürme ihtimalini arttırabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında 2000 bölgesi yarı yarıya stop bölgemiz, 1950 bölgesi de kesin stop noktası olarak takip edeceğimiz en önemli destek noktası. Gümüş grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz 26.50 bölgesine tepkisel hareketleri başlatmak üzere olduğu bir haftaya girmiş olabiliriz ve 23.80 üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber de bu durumu yukarı doğru çevirme ihtimalini artırıcı bir şablon durumu gerçekleşebilir. 24 dolar en önemli direnç bölgesi olarak takip edebiliriz. Bu bölge üzerine gerçekleştireceği tepkisel hareketlerde kalıcı kapanışlardan sonra yükseliş durumunu çoğaltarak yapmış olduğu kısa zirve bölgesi olan 26 dolar bölgesine kadar bir tepkisel hareket oluşturup üzerinde kalıcı kapanışlarla 26.50 hedefini gerçekleştirip 27 bölgesine kadar da devam edecek bir yükseliş durumunu oluşturabilir.
Geri çekilme güç kazanma durumlarında 22 dolar bölgesi yarı yarıya stop noktamız ve 20.80 bölgesi de kesin stop noktası olarak takip edeceğimiz en önemli destek noktaları oluşturuyor. Bu bölgelerin altına geri çekilme güç kazanma durumları oluşmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimali sürebilir. Brent grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda yakın hedef bölgemiz olan 87 dolara tepkisel hareketleri başlatmak üzere olan bir kapanışla haftayı kapattığını görüyoruz. Tekrar 80 dolar bölgesindeki yarı yarıya stop noktamız ve kesin stop bölgesi olan 74 dolar bölgesine bir geri çekilme durumu gerçekleşmediği için yukarı tepkisel hareketleri güçlü bir yükselişe çevirmek için 87 dolar üzerinde yapacağı kapanışları sağladıktan sonra 95 dolar bölgesine kadar olan yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini oluşturacağı bir tepkisel harekete dönüşebilir. 87 dolar üzerinde kapanışlar gerçekleşmediği sürece tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşabileceğinden dolayı 80 dolar bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizi ve 74 dolar bölgesindeki kesin stop noktalarımızı en önemli destek noktaları olarak takip edebiliriz. Özellikle 74 dolar bölgesindeki kesin stop noktamızın altına düşüşler olmadığı sürece yukarı yükselişleri devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir. Euro dolar grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz 1.08 bölgesi bir önceki yarı yarıya stop noktamız halen daha direnç konumunu koruyor ve üzerinde kapanışlar gerçekleşmediği için yatay bir süreçte 1.07 arasındaki kesin stop bölgemizde o bölge arasında süreci devam ettirmiş ve tepkisel hareketler oluşturarak 1.08 üzerinde yapacağı kapanışları sağladıktan sonra 1.10 bölgesine bu tepkisel hareketleri devam ettirebilir. 1.10 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber de 1.14 bölgesindeki hedef bölgemize yönelme ihtimalini gerçekleştirebilir. 1.07 bölgesindeki kesin stop noktamızın altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun şu bölgede yapmış olduğu dip bölgeye kadar 1.04 bölgesine kadar devam etme ihtimali oluşabilir. O yüzden 1.07 bölgesindeki kesin stop noktamızı en önemli destek noktası olarak takip edebiliriz.
Platin grafiğinde yatay süreci devam ettirmiş bir tepkisel hareket oluşturmadan yarı yarıya stop bölgemize yakın hareketlerle devam ediyor. En yakın direnç bölgesi 915 dolar. 915 dolar üzerinde yapacağı kapanışlardan sonra 945 ve daha sonra da 975 bölgeleri en önemli direnç noktalarını oluşturuyor. Yapmış olduğu kısa zirve bölgesi olan 1000 dolar bölgesine yapacağı tepkisel hareketlerde bu direnç bölgelerinin üzerinde kapanışları gerçekleştirmesi gerekiyor. Geri çekilme güç kazanma durumlarında 855 dolarda yarı yarıya stop noktamız ve 825 dolarda da kesin stop noktası bulunuyor. 8 dolar bölgesi altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşme ihtimali artacağından dolayı 825 bölgesindeki kesin stop noktasını önemsememiz gerekiyor. Bitcoin grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda 65.000 hedefine yaklaşan bir tepkisel hareket başlatmıştı. 50.000 bölgesinden başlatmış olduğu tepkiyi ve o bölgede güçlü yükselişten sonra yatay bir süreçte güç kazanma durumunu devam ettirdiği bir haftaya giriyoruz ve 65.000 üzerine yapacağı tepkisel hareketleri gerçekleştirirse bir sonraki hedef noktası olarak 70.000 bölgesini belirlemiş olduk ve 70.000 hedefine giden süreç içerisinde de 58.500 bölgesi yarı yarıya stop noktası ve 55.000 bölgesi de kesin stop noktası olarak takip edeceğimiz en önemli destek noktalarını oluşturuyor ve Bitcoin'de artık 50.000 altına düşüşler olmadığı sürece 70.000 ve daha yukarıdaki hedefleri gerçekleştirme ihtimalini artırıcı bir şablon durumunu da başlatmış oldu. Bu hafta için bu bölgede yatay bir süreçte güç kazanma durumunu devam ettirebilir ve 65.000'i test ettikten sonra da yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini artırıcı bir şablon durumuna dönüşebilir.